Mehmet Koçak. Avrupa'daki ülkücü kuruluşlar neden yasaklanmak isteniyor? Fransa ve Almanya'dan sonra Hollanda'da da ülkücü kuruluşların yasaklanması gündemde. Hatta bu yasak Avrupa Birliği çapında gerçekleşmesi yönünde bazı özel girişimler dikkat çekmektedir. İlk olarak Fransa İçişleri Bakanı Gerald Darmanin, Bakanlar Kurulu kararıyla aşırı milliyetçi ve paramiliter bir hareket olduğu gerekçesiyle Türkiye kökenli Bozkurtların Fransa'daki faaliyetlerinin yasaklandığını duyurdu. Bu girişim hem insan hakları özgürlükleri hem de hukuk bağlamında bir skandal olduğu kadar bir suçtur da. Çünkü Fransa'da resmi anlamda Bozkurtlar adlı ne bir dernek ne de oluşum bulunuyor. Fransız İçişleri Bakanlığı'na göre Bozkurtların kurumsal olmasa da M H P ile bağlantıları varmış. Bu yaklaşımda asla hukukla bağdaşmayan bir niyet okuması olduğu açıktır. Devletler, niyetler ve varsayımlar üzerinden değil, anayasa kapsamında hukuk işletilerek yönetilir. Kaldı ki Fransa'da siyasi partilerle işbirliği içinde çalışan vakıf ve dernekler mevcuttur ve bu tercih bir yasal haktır. Ülkücülerin M H P'ye yakınlığı bu bağlamda asla suç değildir. Son yıllarda Türkiye ve İslam karşıtı devlet politikalarıyla Avrupa'da başı çeken Fransa'yı örnek alan Almanya ve Hollanda'da benzer varsayımlar ve aslı olmayan suçlamalarla ülkücü kuruluşları yasaklama girişimlerine hız verildiğine şahit oluyoruz. Nedenlerini irdelemeden önce Avrupa'da faaliyet gösteren ülkücü kuruluşların tarihçesi, kuruluş amaçları ve faaliyetlerine bir bakalım. Avrupa'daki ülkücü kuruluşlar ve faaliyetleri. Kısa adı Türk Federasyonu olan Avrupa Demokratik Ülkücü Türk Dernekleri Federasyonu on sekiz Haziran bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihinde Frankfurt'ta kurulmuştur. Bir üst kuruluş olarak Türk Federasyon, Federal Almanya'da kurulduktan sonra diğer Avrupa ülkelerinde de yeni dernekler ve federasyonlar kurmuştur. Bu ülkeler Avusturya, Belçika, Hollanda, Fransa, İsviçre, İngiltere, İsveç, Norveç ve Danimarka'dır. Avrupa dışında ise Kanada, A B D ve Avustralya'da bulunan çok sayıda Türk kuruluşlarını da bünyesinde toplamıştır. Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra ortaya çıkan Türk devlet ve topluluklarında ve Kıbrıs'ta temsilcilikleri bulunmaktadır. Bu haliyle ülkücü teşkilatlar dünya genelinde güçlü bir kuruluştur. Federasyon ve ona bağlı kuruluşlar bulundukları ülkelerde Türklerin her türlü sosyal, kültürel, dini ve ekonomiyle ilgili faaliyetlerini desteklemektedir. Faaliyet gösterdikleri ülkelerin idareleri ve vatandaşlarıyla Türkler arasında bir köprü görevi görür. Türklerin içinde yaşadıkları topluluklarla yakınlaşmalarını, uyum içinde işbirliği yapmalarına, yani toplumsal barış, güven ve huzuruna katkı sağlayan faaliyetlerde bulunuyor. Türklerin yaşadıkları ülkelerin kanunları çerçevesinde asimile olmadan öz kimlikleri ve inanç değerleriyle hayatlarını sürdürmeleri yönünde her türlü demokratik haklarını kullanmalarına sahip olmaları konusunda gerekli teşvik ve çalışmaların yapılması faaliyetleri arasındadır.
Diğer kardeş Türk kuruluşlarıyla Türkiye'nin dışarıda tanıtılması, gençlerin terör, uyuşturucu alışkanlığı gibi suçlardan korunması için ortak faaliyetlere de iştirak eder ve destekler. Peki neden yasaklamak istiyorlar? Çayın içinde eriyen şeker misali, Avrupa çayında eritilip yok edilmek istenen Avrupa Türk İslam toplumlarına yönelik asimilasyon politikalarına engel gördükleri için daha önce baskılara maruz kalıp kapatılma tehditleriyle sindirilmek istenen Türk İslam kurumlarının bir benzeri bugün ülkücü teşkilatlara yapılmaktadır. on sekiz Haziran bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihinden bugüne aralıksız faaliyet gösteren ülkücü kuruluşlar hakkında şimdiye kadar hiçbir inceleme geçirmemiş ve faaliyetlerinden dolayı hakkında hiçbir dava açılmamış bu kuruluşların şimdi hedef alınmasının asıl sebebi hukuki değil, siyasi ve ön yargılı bakış açısıdır. Avrupa ülkelerine şamil hizmetleriyle tanınan ülkücü teşkilatlara yönelik yasaklama girişimlerinin hedefi Avrupa Türk toplumunu asimile etmek politikasının bir parçasıdır. Çünkü diğer Türk İslam kuruluşları gibi ülkücü kuruluşların hedefleri, amaçları ve faaliyetleri Avrupa Türk toplumunu asimile olmaktan korumaktır. Onun için tehdit ve baskı altındadırlar ve onun için yasaklanmak istenmektedirler. Mehmet Koçak. Ayşe Böhürler. Bozkurtlarla Almanya'nın verdiği sinyal. Geçen hafta öncesini yazmıştım. Bu hafta kaldığım yerden devam edeyim. Almanya Federal Meclisi iki gün önce Türk sivil kuruluşları arasında yer alan ülkücü hareketin incelenmesini isteyen önergeyi kabul etti. Federal Meclise verilen önergelerden Sol Parti'nin ve aşırı sağ partilerin verdiği önergeler kabul edilmedi. Meclisin kabul ettiği önerge Hristiyan Demokrat Birlik ve Yeşillerin verdiği önerge oldu. Tüm meclis kapatılma isteğinde ittifak etti. Önergenin protokolü yayınlanmış. Burada yayınlanan konuşmalardan birisi A F D yöneticisi Beatrix von Storch'un konuşmaları tuhaf ötesiydi. Bozkurtları Erdoğan'ın beşinci kolu olarak tanımladı. Avrupa kültüründe beşinci kol gizli, şüpheli, ülkeyi istila eden gruplara verilen isim. Federal Milletvekili Hristiyan Demokrat Thorsten, biz bozkurtları yasaklama sinyaliyle şu mesajı veriyoruz. Birincisi Erdoğan'ın muhaliflerinin susturulmasına ve Türkiye'deki siyasi tartışmaların buraya aktarılmasına izin vermeyeceğiz diyor. Nereden bakarsanız bakın tuhaf ve ne alaka dedirtecek önergenin en büyük destekçisi Sevim Dağdelen gibi orada yıllarca siyaset yapan sol kökenli Türk ismini taşıyan Alman milletvekilleri. Bildiğiniz gibi değil. Sağ-sol çatışması bin dokuz yüz seksen öncesi burada yaşanan tüm tartışmalar, hatta sol fraksiyon tartışmaları bile Almanya'da devam ediyor. Parlamentoya getirilen ve kabul edilen inceleme isteğinin en büyük savunucusu da böyle isimler.
Türkiye'ye kendi doğrularına göre biçim vermek isteyen grupların sözcüleri Türkler aleyhine lobi yapıyor. Burada bitmeyen düşmanlık ve kavgaya orada devam ediyorlar. Yanına bir de Hristiyanları ekleyince ortaya pek çok kavram karmaşası da çıkıyor. Tepki verilen kavramlar, isimler değişiyor elbette. Şimdiki isimleri Erdoğanizm. Alman Anayasası'nın garanti altına aldığı dini inanç özgürlüğüne dokunamıyorlar. Bu sefer Almanya'nın en hassas karnı olan ırkçılık damarı üzerinden söylemlerini bina ediyorlar. Erdoğan'ın bozkurtları diye bir kavram üretip oradan kamuoyunu yönlendirmeye çalışıyorlar. Kamuoyunu manipüle eden konuşmalar arasında insan onuruna önem vermediği, biyolojik ırkçılık yaptığı ve antisemitik ve antiliberal oldukları ve tüm bunların da demokrasi prensibiyle uyuşmadığı ve anayasal düzeni tehdit ettiği iddiaları havada uçuşup duruyor. Bu sefer hedefleri Ülkücü Hareket başlığında yıllardır takip edilen Türk dernekleri. Bunlardan birisi Almanya Demokratik Ülkücü Türk Dernekleri Federasyonu. Bu federasyondaki derneklerin P K K üyeleriyle yaşadığı çatışmalar istihbarat raporlarında güvenliği tehdit edici sebepler arasında zikrediliyor. iki bin on dokuz raporuna göre Almanya'da on iki bin beş yüz Türk aşırı sağcısı bulunuyor. Meclise verilen önergede incelenmesi istenen ikinci dernek ise ATİP. İçinde Alevilerden Kemalistlere pek çok kesimi barındıran Avrupa Türk İslam Kültür Dernekleri Birliği. bin dokuz yüz seksen yedide Türk Dernekleri Federasyonu'ndan ayrılarak kurulmuş. Dini ve kültürel farklılığın korunması amacını güden derneğin faaliyetlerinde iddia edilen eylemlerin hiçbirisi yer almıyor. Yeni kavramsallaştırmalar, eski düşmanlıklar ve yeni ittifaklarla Almanya'daki Türkler dini, fikri ve siyasi özgürlükleri üzerinde tartışma oluşturularak sindirilmek isteniyor. Kamuoyunu etkilemeyi amaçlayan bu siyasetin bir tarafında Amerika'nın aşırı sağ çizgisiyle birleşen Avrupa sağının ortaklığı var. Bu ülkelerin popülist aşırı sağ siyasetinde bir ideoloji gibi sunulan Erdoğanizm bu hatta kavramsallaştırıp içi dolduruluyor. Bozkurtlar, Erdoğan'ın bozkurtları ya da ülkücü hareket yasaklansın söylemini ilk olarak Fransızlar dile getirdi. Ardından Avusturya, bu hafta Almanya ve önümüzdeki haftada Hollanda parlamentolarının ortak gündemi oldu. Bu söylem Avrupa'nın kültür kodlarında ortak bir kök buldu. Daha önce İslamcı siyasetin temsilcisi olarak sunulan Erdoğan, milli görüşle özdeşleştiriliyordu. Hafızam beni yanıltmıyorsa Stern ya da Spiegel bir kara sayfa yapmış ve İslam'ı bu karanlığın içinde terörü da Erdoğan'ı da bunun temsilcisi olarak sunmuştu. Bu çerçevede en az iki üç kapak hatırlıyorum. iki bin iki bin on arası İslam düşmandı, şimdi Türkler. iki bin yirmide söylem aynı, kavram farklı. Bu sefer ülkücülerle özdeşleştiriliyor. Dün ve bugün Alman medyasında Türkler ve Tayyip Erdoğan üzerine keşke bir tez çalışılsa. Ayşe Böhürler.